Merhaba kanalımın değerli izleyicileri. Hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kanat yapacağım. O kadar güzel olacak ki emin olun mangalı aratmayacak. Malzemelerimi sayayım. 1 kilo kadar kanadım var. Uç kanat kullandım. Bu daha güzel oluyor. Ama diğer kanatla birlikte de kullanabilirsiniz. Yarım fincan kadar sıvı yağım var. Hani 1-2 kaşık kullanabilirsiniz. Çok önemli değil çünkü kanadın kendi yağı olduğu için sadece yanmaması için 2-3 kaşık kadar sıvı yağ. Bir tatlı kaşığından biraz az bal kullanacağım, süzme bal. Bir tatlı kaşığı biber salçası, 2-3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı acı pul biber. Çok acı olduğu için 1 çay kaşığı kullandım. Miktarını arttırabilirsiniz. 1 tatlı kaşığından daha az olacak kimyon. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber. Acı veya tatlı fark etmiyor. Acı miktarını isteğinize göre arttırabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Tuz miktarını da biraz daha arttırabilirsiniz. Bir fiske daha atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığından bir fiske daha fazla. Öncelikle kanatlarımı güzelce yıkayarak başlıyorum. Tavuklarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Şimdi isterseniz şöyle birkaç yerinden çizik atabilirsiniz. İsterseniz de ben şöyle yapıyorum. Daha kolay. Şöyle içine elimize dikkat ederek şöyle bir bıçakla şöyle delelim. Güzelce pişmesi için, tüm içinin her tarafının pişmesi için böyle hepsini delip koyacağız. Bu arada arkadaşlar baharatları koyduktan sonra 1-1,5 saat en azından dinlendirmenizde fayda var. Dinlendiremiyorsanız da hani öyle de pişirebilirsiniz ama dinlendiği zaman kesinlikle çok daha lezzetli olacak, bilginiz olsun. Güzelce yıkadık kanatlarımızı. Kenarlarında tüyler falan varsa onları temizledim arkadaşlar. Şimdi malzemelerime geçeceğim. Şöyle 2-3 diş sarımsağımı rendeliyorum. Sonrasında diğer baharatlarımı koyacağım içine. Şöyle. Evet. Şöyle sırasıyla önce sıvı yağımı döküyorum. Şöyle 2-3 kaşık kadar koydum, yeterli.
Tamamını kullanmadım bile gördüğünüz gibi. 1 tatlı kaşığı biber salçam. Dediğim gibi pul biberim. Kimyon, muhakkak kimyon etli yemeklere özellikle güzel kokusunu güzel yaptığı için özellikle kullanıyorum. Tadı da çok güzel tabii. Kimyon, kırmızı biber, pul biber, tuz ekledim. En son bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğim. Evet. Bir tatlı kaşığı şöyle süzme bal arkadaşlar. Şöyle bunu da koyacağım. Bu renginin kıpkırmızı nar gibi kızarmasını sağlayacak ve çok da güzel bir tat verecek arkadaşlar. Muhakkak bunu kullanın. Kesinlikle. Bir daha mangal yemek istemeyeceksiniz bence. Şimdi hepsini güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Yanına pirinç pilavıyla, patates kızartmasıyla, ki ben bunun yanına patates de koyacağım pişerken. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra bütün tatlar birbirine geçtikten sonra şöyle 1-2 saat kadar buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Evet, 1,5-2 saate yakın dinlendirdim ben. Şimdi buzdolabındaydı. Şimdi şöyle fırın kağıdı serdiğim tepsiye şöyle tek tek diziyorum arkadaşlar. Bir fırın kağıdı da üstüne sereceğim. Şöyle. Çok uzak olmasın ya da çok da aşırı yakın olup birbirine yapışmasın. Şu şekilde koyalım. Sonrasında ben bir de birkaç tane de patates soydum. Onları da yanında pişireceğim. O da gayet lezzetli olacak. Patateslerimizi iri iri doğradım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Küçültmedim çok fazla. Kalan yağım vardı. Yani şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Göz kararı biraz kekik. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın olabilir. Ve şöyle bir tutam pul biber de döküyorum. Dediğim gibi acı miktarını arttırabilirsiniz. Ve birazcık şöyle tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar. Güzelce bunları da karıştırıp yanına koyacağım.
İsterseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz ama patates için kekik ve pul biber yeterli olacaktır. Bunları da güzelce karıştırdıktan sonra şöyle tavuklarımızın yanına doğru şöyle dizeceğiz. Gelişi güzel. Aynı sürede pişecektir. Merak etmeyin. Zaten ikisi de çabuk pişen şeyler. Bu arada fırınımı 180 dereceye ayarladım. 180 derecede ısınacak. Isındıktan sonra fırına vereceğim. Hepsini yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine de bir tane fırın kağıdı seriyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Hemen eğer fırın kağıtsız fırına atarsanız tavuğunuzu, tavuğunuzun üstleri yanacaktır içindeki baldan dolayı. Bu yüzden zaten mangalda bal kullanmıyoruz. Bunun içine bal koyuyoruz ve üstünü de yanmaması için bir süre böyle kağıtla birlikte pişireceğiz. Son 5 dakika kala falan bir şey olması için, iyice kızarması için üstünü açacağız. Şimdilik böyle pişireceğiz. 180 derecelik ısınmış fırınıma koyuyorum. Şöyle 180 derece önceden ısıtılmış fırınımda alt üst ayarda şöyle koyuyorum. 20-25 dakika kadar pişecek. Sonra kontrol edeceğim. Fırının ısısı değişebiliyor çünkü fırınlara göre. Kontrol edeceğim. Kızarıp kızarmadığına bakıp ona göre alacağız. Evet, 25 dakika kadar pişti fırında. Görüyorsunuz şöyle. Gayet güzel çatallar batıyor. Patatesler de yine öyle. Ben bir 5 dakikada üstünü açıp pişireceğim. Şöyle eğer altları iyi pişmediyse altını çevirip de yapabilirdik. Ama altları da gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. O yüzden normal bu şekilde koyacağım. 5 dakikada böyle pişsin. Yani fırınınızın derecesine göre 10 dakikada olabilir bu. Bu şekilde daha da kızarsın. Sonra alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Çıtır çıtır, nar gibi kızardı arkadaşlar. Kesinlikle bu tariften sonra mangal yapmak isteyeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü hem mangalın isi, kokusu olmadan böyle müthiş, mangaldan daha lezzetli bir tarif bu. Kesinlikle deneyin, tavsiye ediyorum. Müthiş bir tadı var. Çıtır çıtır da pişti. Şöyle size göstermek istiyorum. Arkası, önü, her tarafı güzelce kızardı. Şöyle. Yanındaki patatesleri de ayrıca enfes oldu. Şöyle çok güzel pişti. Bu şekilde artık servis yapabiliriz. Bir sonraki yemeğimde görüşmek üzere. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.